Çocuklar, başlayayım mı? Tamam, teşekkür ederim. Efendim, çok güzel görünüyorsunuz bu arada. Evet, kıymetli <laughs> heyecanlı. Kıymetli kurucum, değerli öğretmenlerim, siz saygıdeğer velilerimiz ve sevgili küçük hanımlar, küçük beyler, minikler, hepiniz Mavi Kuşum Anaokulu'nun bu güzel yıl sonu gösterisine hoş geldiniz. Evet, inanılmaz heyecanlıyım. Şu ana kadar çok fazla çocuk festivalinde sizin karşısına çıktım. Ama arkada beni çok heyecanlandırdılar. İnanılmaz bir ekip var. Bugün gün içerisinde aralıklı olarak sınıf sınıf karşınıza çıkacaklar ve çok güzel hazırladıkları gösterilerini sizlere sergileyecekler. Ama hoş geldiniz demek isteyen, hepsi adına sizlere güzel bir açılış yapmak isteyen iki tane miniğim var. Kimlerdi onlar Aslan Hocam? Çınar ve Cemre buradalar mı? Hoş geldiniz. Evet.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Yiyelim, hoş geldiniz.
Alkışlar Cemre ve Çınar için, onları arkaya uğurluyorum. Evet, değerli konuklar, ben sunucunuz Zehra Şahin. Bugünkü programda sizlere eşlik edeceğim. Davet etmeden önce Cumhuriyetimizin 100. yıl adına öncelikle kutlu olsun diyorum. Açılışımızı bir dakikalık saygı duruşu ve İstiklal Marşı ile başlatmak isterim. Sizleri de saygı duruşuna davet ediyorum. Her okulun kıymetli öğretmenlerine küçük bir armağanımız var. İzninizle çiçek mahiyetinde kendisine gönderelim sevgili hocam.
Tüm öğretmenler.
Evet, bizler çok heyecanlıyız. Şimdi izninizle programımızı başlatmak istiyorum. Öncelikli olarak programımızı akışta ilk olarak Faruk Hocamız olacak. Faruk Hoca eşliğinde bir koro olacak. Faruk Hocamız aynı zamanda Ritmiko Kids'te çalışıyor. Bizlere harika bir gösteri hazırladı. Hazır mısınız Faruk Hocam? Hazır mısınız? Orası bomba gibiymiş ama bakalım burası bomba gibi mi? Hazırlık için bir alkış. Çocuklar hazır mısınız? Bir alkış da miniklerimiz için ve Faruk Hoca sahnede. Çocuklar çok güzeldiniz. İnanılmazdınız. Şöyle kendinizi alkışlar mısınız siz de? Akışımıza devam ederken perdemiz kapanıyor mu? Evet. Perdemizi bekleyelim.
Sınav sorusu gibi değil. Efendim mutlaka sizler de ilkokulda, anaokulunda, sonrasında akabininde yıl sonu gösterileri içerisinde vatana dair hangimiz çıkıp da bir şiir okumadık? Ya da bir gösteride ezberlediğimiz bir şey göstermedik. Hatırlayan var mı içinizde?
Sıcak duyulur hala. Ortak olmak her sevince, her derde.
Şeref Hocama bir alkış. Evet, Mavi Kuşum Anaokulu'nun bu güzel kıdemli çocukları bugün mezun oluyorlar. Sevgili Aslan öğretmenim, okulumuzun en kıdemli öğretmenlerinden. Siz sevgili anne babalar şöyle güzel bir alkış daha alayım rica edeyim. Evet, kep atalım mı? Atalım mı? Yani en tatlı yerine geldik biz. Sayım yapalım mı? Hadi geri sayım yapalım. Evet. Sayalım. Hazır mısınız çocuklar? O halde bu güzel anı hep birlikte sayalım. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Şimdi!
Bravo! Yolunuz açık olsun çocuklar. Harikasınız.
Evet sevgili çocuklar, eğitim ve öğretim hayatınızda hepinize başarılar diliyoruz.